Dostlarım, bu nofap videosuna gelen bazı yorumlar sıktığı için nofap videosu çekmiyorum. Yani çok güzel bir video var, bilimsel veriler var. Abi videonun yorumlarına geliyorsun. Bir saat önce patlattım, sana bakıp patlattım. Abi keşke on dakika önce söyleseydin ama bu işleri bir azaltalım. Bakın kırk bir yaşındaki bir abimiz çok güzel bir yorum yapmış. Tamam, mizah güzel şey ama konu gerçekten ciddiye almanız gereken bir konu. Türkiye'de zaten ekonomik sıkıntılardan dolayı birçok kişi evlenemiyor. Siz bunun yanına bir de birazdan bahsedeceğim zombiliği eklerseniz bu dünyadan çoluk çocuk sahibi olmadan geçip gideceksiniz. Soyunuz kuruyacak yani. Geçen Instagram'da soru cevap yapıyorum. Biri sormuş, abi hayatın amacı tek kelimeyle sence nedir? Dedim ki tek başına böyle yekpare bir cevap arıyorsan üremek. Arkadaşlar çevrenizden dikkat edin. Birçok kişi belki evliliğinden pişmandır, belki eşinden pişmandır ama hiç çocuk yaptığı için pişman olan birini gördünüz mü? Ya bu çocuğu yaptık ama ben pişman oldum. Keşke işte bunu yapmasaydım diyen. Duyamazsınız da. Herkes çocuklarım şöyle iyi, çocuklarım böyle iyi, iyi ki yapmışım, iyi ki çocuk sahibiyim. Bütün gün dertlerim, sıkıntılarım var. Eve gittiğimde bana bir sarılıyorlar, bana dertlerimi unutturuyorlar diyor. Şimdi dostlarım, eğer ki siz porno izlemeye devam ederseniz, gerçek hayatı da ondan ibaret zannederseniz, siz kadınlardan kademe kademe uzaklaşacaksınız. Şu tweet'i paylaşmıştım hatırlıyorsanız. Bu tweet'i atan adamın ya da bu tweet'e fav atanların gerçekten porno izlemekten beyinleri yanmış. Zombileşmişler artık. Kadın bedenini kafalarında böyle metalaştırmışlar. Sürekli cinsel hazlarını bu metalarla giderdikleri için gerçek hayattaki kadınlara karşı da düşmanlık besliyorlar. Çünkü buradaki on üzerinden onluk kadına erişebiliyor. Bu kadın sayesinde rahatlayabiliyor. Rahatlatıyor kendini. Ama buradaki belki on üzerinden üçlük kadından siktir yiyor. Bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Kadın düşmanlığı başlıyor. Kadın düşmanlığı da erkek düşmanlığı da bizim istemediğimiz şeyler. Hanımefendi mesela şöyle demiş.
Bu da kadın düşmanlığı. Ben şunu önermek istiyorum. Erkeklikten nefret ediyorum ve utanıyorum demeyen bütün erkekleri linçleyelim.
Ben hemen tweetimi attım. Erkek savunuculuğumu yaptım. Çünkü erkek düşmanlığına da biz okey değiliz. Ama kadın düşmanlığı biraz daha hassas bir konu. Kız mesela hiçbir şey yapmamış. Bir artı bir eve çıktım, atandım demiş. Sadece yüzünü paylaştığı için, yani sosyal medyada yüzünü paylaştığı için o eve çıktığına göre onu da yemişsindir diye tweet geliyor. Normalde fotoğrafı olmayan, ismi cismi olmayan, anonim bir hesabın arkasında saklanmış bir eziğin yaptığı şeyin bizim için bir önemi yok. Bir kişi çünkü. Diyorum ya, ben YouTube'a video yüklüyorum, Instagram'a bir şey atıyorum. Bir tane yorum geliyor anonim hesaptan, ananı bilmem ne abi. Yani küfür yağıyor. Biz bunlarla tek tek uğraşırsak işin içinden çıkamayız. Ama bu hesapların yüksek takipçilerinin olması, yüksek beğeniler alması bizim gençliğimizin zombileştiğini gösterir. İşte orada dur.
Orada dur. Aynı şekilde OnlyFans yayıncılarıyla biz space'ler açtık biliyorsunuz. Dedik ki kardeşim buna özendirmeyin. Ya adam geliyor diyor ki işte ben ensest temalı OnlyFans çekeceğim. Adam geliyor diyor ki ben işte tecavüz temalı. Ya bunu yapma kardeşim. Ekonomi kötü durumda. İnsanlar zor geçiniyor. Sen gidip Celine'den, Louis V'den çanta alıp, mont alıp kızlar bak OnlyFans'ten bunu aldım al fotoğraf. Yapma bunu. Ya biz buna da izin vermeyiz. Nerede mesela ünlü porno yıldızlarının lan açıklama yapmış. Ne diyor? Pişmanım. Gençlik döneminde ya porno sektörüne ya OnlyFans sektörüne ya da onları da geçtim direkt teşhircilik sektörüne götünü başını açıp fotoğraf atıp erkeklerle belki direkt para karşılığı değil ama işte beni tatile götür, bana beş bin dolara çantayı al, iki bin dolar parfüm al şeklinde erkeklerle, yaşlı erkeklerle, zengin erkeklerle birlikte oluyor. Sonra pişmanlık çöküyor. Her birine çöküyor hem de. Çok güzel bir laf var. Kadınların yüzünden güzellik gider gitmez bilgelik şöyle ışık hızıyla gelir diye. Kimin sözüydü hatırlamıyorum. Yorumlara yazın. Bilen yorumlara yazsın. Tabloyu niye çizdim? Kadın çok değerli bir varlık. Ve kadın bu dünyaya erkeklere göre daha önde geliyor. Çünkü gençliği ve güzelliği var. Bu çarpıyı da arkadaşlar zamanın gidişi olarak düşünün. Kadının gençliği, güzelliği ve doğurganlığı azaldıkça kadın toplumda da değeri azalan bir canlı. Erkek dünyaya burada başlıyor arkadaşlar. Magmada başlıyor. Sıfır derecesinde. Hiçbir şey yok çünkü. Bırak kadınların dikkatini çekmeyi, parası, statüsü, gücü olmayan on sekiz, yirmi, yirmi üç yaşındaki zayıf bir erkeği toplum bile önemsemiyor. Görmezden geliyor seni. Seni ve problemlerini. Aynı yaşta bir kadının problemlerine toplum şöyle sarılıyor. Bu iki, iki daha dört. E erkek zamana karşı arkadaşlar bunu nasıl sağlıyor? Sadece banka hesabındaki rakamın artması değil. Statü ve güç arkadaşlar her anlamda. Bilgelik olur, bir konuda uzmanlaşma olur, dil bilme olur, ülke gezme olur, spor yapıp kaslanma olur, dövüş sanatında uzmanlaşma olur, network olur. Bunun içine hepsini sayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada network videosu gelsin mi? Geçenlerde yorumlarda gördüm. Abi network ile ilgili video çek, network nasıl yapılır, network'ümüzü nasıl genişletiriz çevremizi diye. Onu yorumlara yazın. Bu çok önemli bir konu. Ama yorum gelmezse çekmem. Şimdi durum bu arkadaşlar. Eğer ki siz erkekseniz statüyü ve gücü zaman geçtikçe yani yirmili yaşlardan kırklı yaşlara doğru sağlayamazsanız bakir de ezik de ne dersen de sen böyle paralel bir hayat yaşıyorsun. Yani şurada gençliği ve güzelliği gitmiş, doğurganlığı azalmış bir kadınla şurada evlenebilirsin. Ama ideal ilişkine burada buluşmak. Önce erkeklere ev ve araba sorulduğunu ve bunun gayet normal olduğunu, bunun karşılığının aa kadın sende ev araba var mı olmadığını, kadının gençliği ve güzelliği olduğunu anlatmıştım. Yani eğer ki sen bu hayatta kendini geliştirmez, hayata asgari ücret seviyesinde başlamışsın, aynı seviyede gider bir de porno bağımlısı olursan sen zombi gibi ilerliyorsun burada. Bu sefer bu da seni kadınlara ulaşamadığın için ne demiştim? Bir işi bilen yapar, yapamayan çamur atar diye. Bunu yapamadığın için ya da kedi uzanamadığı yere mundar dermiş diyorlar ya. Uzanamadığın için düşmanlık başlıyor. Ama arkadaşlar kadın düşmanlığı yapmadan önce bir düşünün. Anneniz de bir kadın.
Kız kardeşiniz de bir kadın. Ya benim annem bunlar gibi değil ki. O işte böyle eski nesil kadınlardan. Kız kardeşim de yok. Kardeşim ileride bir kızın olacak. Hiç öyle böbürleme ben kızımı şöyle yetiştiririm böyle yetiştiririm diye. Çok güzel bir söz var. Allah insanı iddiasından vurur diye. Ha, kimseyi evladıyla sınamasın, o ayrı bir konu. Ama nefret yayarak, kadın düşmanlığı yaparak sen kızına nasıl bir dünya hazırlıyorsun? Kadın erkek cinsiyet kavgalarını anlamıyorum arkadaşlar. Bizim şöyle bir olmamız lazım. İşte biri çıkıyor diyor ki erkekler sadece yatabildiği kadınlarla yatarlar ama kadınlar istediği erkekle yatarlar. Ha, biz şöyle iyiyiz. Ha, marifet sanki. Erkek de çıkıyor diyor ki evlenebildiği erkekle evlenirler ama erkekler istediği kadınla evlenirler. O da onun kontrasını veriyor. Bu tarz atışmalara falan gerek yok arkadaşlar. Bir de bir ton kavram çıktı. Geçen Danla Bilic çıkmış. İşte prenses erkek. Erkeklerin artık gücü yok, parası yok, işte kadın gibiler falan.
Alma verme dengesini kurabilen erkek kalmadı. Hep istiyorlar. Özür dilerim, laf meclisten dışarı ama hep istiyorlar. Hep ağlıyorlar. Onlar kadın oldu, biz erkek olduk.
Ya.
Bence öyle. En azından bizim jenerasyon için maalesef öyle.
Ay sizin jenerasyon.
Böyle olmayan da ya evlendi ya gitti yurt dışına. Yok yani. <laughs>
Onlar kadın oldu, biz erkek olduk. Toplumsal roller kaydı. Onu zaten anlattık. Ama bunu kendi aramızda bu kadın gibi
Bu da kadın düşmanlığı. Ben şunu önermek istiyorum. Erkeklikten nefret ediyorum ve utanıyorum demeyen bütün erkekleri linçleyelim.
savaşa dönüştürmemeliyiz. Ve tekrar söylüyorum arkadaşlar. Eğer ki ille de yapacaksanız arkadaşlar olabildiğince az yapın ama kesinlikle ama kesinlikle porno izlemeden yapın. Ne zaman pornoyu açacak olsan aklına bu sözlerim gelsin. Zombileşme. Videomu çok güzel bir sözle bitiriyorum arkadaşlar. İnsan hayatta varoluş amacını bulmadıkça kendini geçici hazlarla cezalandırır.